Derhal soruşturma başlatılmasını, görevden el çektirilmesini ve Karaburun halkına yapılan bu haksızlığın giderilmesini bekliyor. Tüm Karaburun halkı adına bu talebin takipçisi olacağımızı ve ilçe halkının hakkının yenmesine asla ve asla göz yummayacağımızı buradan bir kez daha kamuoyuyla paylaşıyoruz. Son olarak şunu da ifade etmek isterim ki, basın açıklamamızı tamamladıktan sonra milletvekillerimizle birlikte, esnafımızla, Karaburunlu hemşerilerimizle, odalarla, üreticilerimizle, çiftçilerimizle bir araya gelerek onların dert ve sıkıntılarını dinlemek ve dinleyerek çözüm önerilerimizi anlatacağız. Çalışmaya katılan, basın açıklamamıza katılan ve destek veren herkese teşekkür ediyorum. Açıklamamızı takip eden basın emekçilerine de sevgi ve saygılarımı sunuyorum.